Merhabalar. Bugünkü dersimizde veri sekmesi, metni sütunlara dönüştürme ve veri doğrulama komutlarını göreceğiz. Excel programımı açarak başlayacağım. Görev çubuğu üzerindeki arama düğmesine Excel yazarak Excel programımı açıyorum. Evet. Şimdi diyelim ki ben bir tablo oluşturdum ve tablomda ad soyad bölümünü tek bir sütuna yazdım. İşte buraya isimleri giriyorum. Birkaç tane örnek olsun diye isim yazacağım. Ayşe Taşkın diyelim. Evet. Fakat sonradan ben bunu ad ayrı, soyad ayrı olsun istedim ve değiştirmek istiyorum. Yani şu durumdayken bakın ad soyad benim başlığım. Ad soyadları tek bir hücreye, tek bir sütuna yazmışım. Ve ben bunları ad ayrı bir sütunda, soyadlar ayrı bir sütunda olsun istiyorum. Bu işlemi gerçekleştirdikten sonra, yani bu veri girişini yaptıktan sonra eğer ben bunları ayırmak istiyorsam önce seçim işlemini bir gerçekleştireceğim. Daha sonra veri sekmesinde bakın metni sütunlara dönüştür diye bir komutumuz var. Buraya tıklıyorum. Sınırlandırılmış seçiliyken ileri komutunu verdim. Bakın bana soruyor nereden itibaren benim bunu ayırmamı istersin? Boşluktan itibaren. Çünkü adla soyad arasında hep boşluk var ya. Buradan itibaren ayırmasını istiyorum. Bakın zaten aşağıda ön izlemesini bana gösteriyor. İleri dedim. Son komutunu verdiğimde şu anda benim bitişik yazdıklarımı ayrı ayrı sütunlara yazdığını görebiliyorum. Ctrl Z ile bunu geri alıyorum. Bir de diğerini görelim. Metni sütunlara dönüştür komutunu verdim. Sabit genişlikli bu seçiliyken bu sefer bu seçim bizim yapmamızı ister. Bakın şuradan nereden kesmesini istiyorsam onu ben seçerim. İstersem şöyle bir şey de yapabilirim. Mesela burada 3'e de bölebilirim. Bakın şu anda 1, 2, 3. Nereden böldüysem, yani bu çizgi nereden geçiyorsa oradan itibaren yeni sütunlar oluşturacak. İleri dedim. Son komutunu veriyorum. Bakın bölüm yaptığım yerlerden itibaren sütunlara ayırdığını görebiliyorum. Tekrar Ctrl Z ile bunu geri aldım. Peki yine biz bunu sütunlara bölelim.
İleri dedim. Boşluktan itibaren ileri dedim ve son diyorum. Şu anda bölüm işlemini gerçekleştirdim. Şurası da mesela notlar bölümü olsun. Ben öğrenciye not vereceğim. Yalnız notun 0 ile 100 arasında bir değer almasını isterim, değil mi? Yani buraya yanlışlıkla, kullanıcı yanlışlıkla farklı bir sayı girse bunu da not olarak kabul edecek. Ama ben notun böyle girildiğinde bir hata vermesini istiyorum veya kullanıcıya baştan bir uyarı göndermesini istiyorum. Bakın bu durumlarda bizim veri doğrulama komutu vermemiz lazım. Not girişlerini ben şu bölümlere yapacağım, değil mi? Seçili hale getiriyorum. Seçili hale getirdim. Veri sekmesinden veri doğrulamaya tıkladım. Şimdi herhangi bir değer mi? Hayır, ben 0 ile 100 arasında bir aralık istiyorum. Bunun için ne işaretliyorum? Şuradan ondalığı seçtim. Arasında seçili. Peki nelerin arasında? 0 ile 100 arasında. Bakın bu veri doğrulama penceresinde 3 tane sekme var. Ayarlar sekmesinde ben hücrenin tanımını yapıyorum. Bakın ben buraya hani 0 ile 100 dedim ama bunu şu anda kullanıcı bilmiyor. Bunu sadece hücrenin kendisi biliyor. Ha demek ki benim üzerime 0 ile 100 arasında bir değer girişi yapılacakmış diyor. Peki biz şimdi kullanıcıya, bu notları girecek olan kullanıcıya bir rapor gönderelim. Başlık dikkat olsun. Girdi iletisi bu hücreye sadece 0-100 aralığında değerler giriniz diyelim. Peki şimdi ayarlar sekmesinde ne yaptık? Hücrenin tanımını yaptık. Artık hücre üzerine ne girilmesi gerektiğini biliyor. Girdi iletisinde kullanıcıya biz bir rapor gönderdik. Yani kullanıcı o hücreye tıkladığında bir uyarıyla karşılaşsın, ne yapması gerektiğini bilsin diye. Ve son olarak hata uyarısına geldim. Başlık uyarı olsun. Hata uyarısına da yanlış veri girişi yaptınız diyelim. Evet, tamam butonuna bastım. Bakalım şimdi. Seçim yaptığım hücreler burada. Bakın hangisinin üzerine sol tıklarsam biraz önce yazmış olduğum o uyarıyla dikkat, bu hücreye sadece 0-100 aralığında değerler giriniz. Seçim yaptığım başka bir hücreye sol tıklıyorum. Bakın yine aynı uyarı geldi. Peki eğer ben buraya gelip mesela 0 ile 100 arasında bir değer, kendime 100 vereyim. Girdim. Bakın herhangi bir sıkıntı yok. Yine 0 ile 100 arasında bir değer gireceğim. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Ama mesela buraya işte eksi 10 diyorum. Yanlış veri girişi yaptınız. Çünkü 0 ile 100 arasında değer gireceğiz, değil mi? Veya buraya işte 111 diyorum. Enter'a bastım. Yanlış veri girişi yaptınız. Yeniden de ne diyorum? Şimdi Veri girişimi gerçekleştirdim. Enter'a bastım. Evet, herhangi bir sıkıntı olmadığını görebiliyorum. Metni sütunlara dönüştür ve veri doğrulama komutlarımızda anlatacağım konular bu kadardı. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.